Düşey ara oldukça kullanışlı bir fonksiyondur. Fakat bununla beraber onun da bazı sorunları ve kısıtları vardır. Şimdi onlara teker teker bakalım. Birinci sorun, düşey ara soldaki değeri bulamaz. Mesela şuraya e, Ayşe Tek yazdık. T C numarasını bize getirmedi. Burada düşey arayla oluşturmuş formüller var. Ama T C numarasını bize getirmedi. Çünkü e, düşey ara soldaki değeri bulamaz. Burasını e, düşey ara şu tabloda der ki şu ad soyad birinci değer ve ondan sonrası iki, üç, dört diye gidecek. Fakat bunun e, solundaki değer T C numarası ya da diğer e, şeylere, sütunlara bak, bakamaz düşey ara. İkinci sorun, e, düşey ara ilk değeri bulur. Mesela e, şurada iki tane Ali Demir var. E, bize ilk Ali Demir'in bilgilerini getirir ama ikinci Ali Demir'in bilgilerini getirmez. Her zaman ilk e, değere döner. E, üçüncüsü, e, sütun eklenip silinirse e, burada da düşey ara hata verir. Mesela şurada Ali Demir'in bilgileri var. Ali Demir e, düşey arayla oluşturulmuş bilgileri var. Ali Demir işte Ar-Ge'de çalışıyor, üç bin altı yüz lira alıyor. Bir sütun işimiz, mesela departman sütunu artık işimize yaramıyor ve onu sildik. Ve burada bize hata verdi. Görüyor musunuz? Ücret üçüncü sütundaydı. E, artık o sütun olmadığı için o bize hata verdi. Şeyde düşey ara departman sütununda ikinci sütundaydı. O sütunu sildik. Şu an ikinci sütunda ücret olduğu için bize ücreti getiriyor. Şimdi e, bununla beraber farklı sorunlar da olabilir düşey arada. Bu, bu sorunlar sadece düşey arada değil, diğer fonksiyonlarda da olabilir. Fakat biz düşey ara vesilesiyle buna da bakalım. Mesela ürün koduna dört yüz elli üç yazalım. dört yüz elli üç yazdık ve bize L C T V iki bin beş yüz altmış e, ifadesini getirdi. Fiyatını getirdi. Fakat dört yüz elli sekiz yazalım mesela. dört yüz elli sekizde bize hiçbir şey getirmedi. Ama şu tabloda dört yüz elli sekiz var. Neden getirmedi? Şimdi bakalım sorunun kaynağına. Şuna bakıyoruz. Burada ne yazıyor? Sayı. Şuna bakıyoruz. Bu ne? Metin. Şuna bakıyoruz. Bu sayı. Buna bakıyoruz. Bu sayı. Şimdi burada e, bu metin olarak e, girilmiş ama sayı olarak gözüküyor. E, burada bir hata var. E, şeyde e, düşey arada bu hatayı algılıyor ve bize sonucu doğru göstermiyor. Bunu biz şey yaparsak e, metine çevirebiliriz. Bunun iki yolu var. E, sayıya çevirebiliriz. Bunun iki yolu var. Birincisi e, e, biçim boyası. Geldik dört yüz elli üçe tıkladık. Biçim boyası dedik. Şuraya tıklarsak e, dört yüz elli sekiz hemen sayı olur. E, ve bunu Enter'la çift tıklayalım. Hemen bize e, şeyi getir. dört yüz elli sekiz e, Dell P C ve üç bin dört yüz elli beş lira. Bunun ikinci yolu yine tekrar soruna gelelim. Hala şu sayı olarak, metin olarak gözüküyor. Geldik şuraya. Buraya sayıya tıkladık. Fakat sayıya tıklamak yetmez. Yine Enter'la iki içine girmemiz lazım. Çift tıklayıp.
İçine girdik ve Enter'a bastık. E, ve şu an bize e, cevabı getirdi. Burada birkaç şey var. Ondalığı azaltmamız gerekiyor. Tamam. Yani bu iki şekilde sorunu halledebiliriz. Birincisi biçim boyası, ikincisi bu metni sayı yaptık ve Enter'la çift tıklayarak içine girdik. Ya da F iki ile de içine girebilirsiniz ve Enter'layıp çıktıktan sonra sorun düzelir. Başka hücrede boşluk olabilir. Mesela biz şuraya Ayşe Tek yazalım. Ayşe Tek yazdık. Bunu getirdi. Fakat Ali Demir yazalım. Ayşe Tek'in departmanını, ücretini getirdi. Ali Demir yazalım. Ali Demir yazdık, bize hiçbir değer vermedi. Neden? Buraya girersek eğer şurada e, Ali Demir'de e, iki tane sorun, e, iki tane boşluğun olduğunu görürüz. Birinci boşluk şurası, ikinci boşluk burası. Ve Excel her boşluğu bir karakter olarak algılamış ve Ali Demir'i e, ifadesine ne bize düşey arada sonucunu göstermedi. Bu boşluğu azaltırsak, delete ile azalttık boşluğu ve Ali Demir şu an bize geldi. Eski ifade böyleydi, gözükmüyordu. Fakat boşluğu azalttıktan sonra Ali Demir'in bilgileri geldi. Böyle sorunlardan korunmak için metin fonksiyonlarında kırp fonksiyon, e, metin fonksiyonlarında kırpı görmüştük. Kırp formülünü görmüştük. Orada kırp formülüne de bakabilirsiniz. O videoya da bakabilirsiniz. E, bu sorunlar, Excel düşey arayla ilgili bu sorunlar Microsoft'un yeni bir formül bulmaya yöneltmiş ve Microsoft'a yakın bir zamanda iki bin on dokuzda çapraz ara fonksiyonunu buldu. Daha doğrusu şey icat etti diyelim ve çapraz ara fonksiyonuyla e, şuradaki e, soldaki değer bulunabiliyor. Ad soyadın solundaki değer T C numarası da bulunabiliyor. Ve çapraz ara ilk değeri değil, e, sondan yukarıdan aşağı doğru da arama yapabiliyor ve aşağıdan yukarı doğru da arama yapabiliyor. E, çapraz ara ile ilgili şurada İngilizce bir video var. Siz Türkçelerini de bulabilirsiniz. E, fakat şunu bilin, artık birkaç yıl sonra muhtemelen düşey ara ve VLOOKUP, düşey ara ya da yatay ara gibi formüller e, kullanılmayacak. Hepsi çapraz ara formülünde zaten olmuş e, olacak. Tamam, çapraz ara formülünü e, ne de sonra bakacağız.